Batuhan konuşuyor.
Sofradan bir boğaz daha eksildi abi.
Nasıl oluyor bu?
Eser Tankut tişörtü giymeyi reddediyor. Giymiyor.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Hadi de o reddediyor. Batuhan niye konuşuyor? Konuşması gerekmiyor mu?
Ayırırız canım, sıkıntı yok.
Ben onu anlamıyorum şu anda.
Şu kot gömlekli kim ya?
Eser sanırım.
Kes Adnan kes.
Yani mutfakta
Bunlar güzel olmuş.
Yok. Aa şey Emre.
Kot gömlekli Emre'ymiş.
Tankut'un çok konuşuyor algısı var ya. Herhalde konuşamama korkusu yaşıyor.
Hayır, bence haksızlık edildiğini düşünüyor.
Tişörtü giymiyor.
Evet ama neden?
Çünkü kuralları
Tankut'un çok konuşuyor.
Öyle bir algı yok mu burada? Çok konuşuyor algısı.
Tankut'un değil mi?
Ama öyle bir korkusu var gibi, evet.
Acaba Semih de mi gevezelik yaptı? Neden acaba cezalı?
Ben Semih'le ilgili bir çözümlemede bulunacağım birazdan arkadaşlar. İzleyelim. Sonra anlatacağım.
Ama gerçekten öyle ya. Yok otobüse bindim, arka koltuğa yerleştim.
Ama
yok yastığımı koydum.
Kafayı böyle yatırmıştım ki.
boynum ağrımış
Ankara yoluna girecektim ki.
Bak, senin kafanda şu an bunu uyandırıyor değil mi?
Daha yola çıkmamıştık.
Demek ki Tasvir ediyor, anladın mı?
bu baskı hali uyandırıyor işte.
Yani yaşarken onları anlatabiliyor. Senin kafanda canlandırabiliyor Tankut konuşurken.
Sana bahsettiğim
anladın mı?
Hayır, bu bizim bir örneğimiz sadece. Çok uzun konuşuyor
Çok detay
Tamam işte, detay veriyor ve sen onu yaşıyorsun o anda.
Ya Allah aşkına roman okuyorum tamam mı? Bazen romanlar genelde öyledir. Bak şimdi. Sadece sehpa üstündeki kitabı tarif edecek. Sehpa iki bacaklıydı. İki bacak çapraz durduğu için ayakta durabiliyordu. Sehpanın rengi beyaz.
Şimdi Semih bu eve geldiğinde biliyorsunuz ağır abiydi.
Evet.
Hiçbir şekilde şaka yapmazdı. Fişnik falan asla onun tarzı değildi.
Aynen.
Ondan sonra bir de öyle şeylerden sıkılırdı.
Sıkılıyordu, gitmek istiyordu.
Bu evden gitmek için elinden gelen her şeyi yapıyordu güya. Bize diyordu ki işte Nur olmazsa ben bu evden giderim falan filan diyordu.
Gönderin beni diyordu.
Her neyse biz onların hepsini açtık.
Bak giymiyorlar. Bu gerçekten ciddi bir ceza.
Dur bir bitirsin, çok merak ettim.
Bitireyim. Ondan sonra şimdi Nur gitti. Hadi onu da geçtim. Şu an Semih'in bir ilişkisi olmadığı için Semih burada tutunabilmek için ne yapıyor farkında mısınız? Fişnik yapıyor.
Fişnik yapıyor.
Espri yapıyor.
Şaka yapıyor.
Şaka yapıyor. Her türlü şeye katılıyor.
Her şeye karışıyor.
Ondan sonra her şeye karışıyor. Kavgalara karışıyor, muhabbetlere karışıyor.
Ama
Semih olduğundan çok farklı bir insan haline geldi. Tıpkı Emre gibi oldu.
Adnan'a gerçekten bence yakışıyor. <laughs>
Adnan'dan bahsetmiyorum ya, Tankut'tan bahsediyorum. Tankut Adnan'dan da çok abartıyor.
Ama Tankut fişnikçilik yapmıyor ki. Bana göre yani öyle. Sadece fikirlerini çok bodoslama söylüyor.
İşte Tankut fişnik yapmıyor, dedikodu yapıyor.
Bu da bazılarının canını acıtıyor maalesef ki. Sadece fikir özgürlüğü diye bakıyorum ben.
Fikir özgürlüğü var, yok demiyoruz ama bu kadar uzatarak değil.
Ya adamın tarzı o. Yapacak bir şey yok ki.
Bu nasıl bir şey biliyor musun? Şöyle hissediyorum. Sanki Tankut konuşmaya başladığında herkes susmalıymış gibi.
Hı.
Sadece o konuşmalı ve onun ses tonu gitmeli.
Kısmetse olur, kısmet değilse olmasın. Git yani. Niye zorluyorsun? Kısmet değilmiş de kaç.
Ha.
Jeton kaç köşeli hani?
Hayret bir şey ya.
Oradan buraya gelene kadar ha işte bunu diyorum.
Bu ne ya böyle? Ne olmaz ki ya? Aa.
O da saç yapan koltuk.
Rüzgar var orada, rüzgar.
Ceyran yapar.
Yani.
Emre ne yapıyor?
Çok süt içersen gaz yapar.
Evet.
Emre seni sevmiyor Hazal.
Hazal, o kadar şey konuştuk.
Emre nerede?
Niye hiç yorumunu paylaşmıyorsun bizimle?
Çünkü böyle. Gününü gün ediyor burada. Sessiz, sakin, aşkını yaşayıp gidiyor.
Ne alakası var ya?
Hiçbir işe yaradığı da yok.
Fikir özgürlüğü diye bir şey var yani.
Emre ne yaşatırsa onu yaşıyor. Onun dışında böyle bir şeyliği yok onun.
Ay ne güzel parfüm kokuyor.
X, Y, Z.
Nasıl olsa elenmem diyor. Beni elemezler erkekler evi diyor.
Daha hala idrak
Evlenme teklifi de aldım diyor.
Emre diyor erkekler evinde diyor seviliyor nasıl olsa diyor.
edemiyorlar. Burada daha bazı insanlar idrak edemiyor galiba. Herkes elenebilir. Bunu herkes biliyor yani.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.